Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bir arkadaşımız TikTok videomun altına e, bu Gacha Life karakterleri nasıl oynattığımı sormuş. Hem bugün onu öğretmiş olacağım size. Hem de benim yeni indirdiğim bir tane daha Gacha Life şeyi var. Burada Gacha Club diye. Hmm, okuyamıyorum adını. Club mı ne? Neyse arkadaşlar, önce Gacha Life'le başlayalım. Türk İngilizcem olmadığı için ben böyle söylüyorum bu arada. Aa, müziği kıs, müziği kıs. Telif yemeyelim şimdi. Videodan önce böyle bir karakter ayarladım. Şimdi onu giydireceğiz arkadaşlar. Buradan saç seçeceğiz. En sevdiğim kahkül bu. Kahkül seçimi orada var. Şimdi sonra böyle yapacağım. Sonra da bu. Böyle yapmayı seviyorum arkadaşlar. Şimdi göz seçelim. Rengini de pembe yapalım. Kaş bu. Ağız. Ağız da bu. Maske takacağım karakterime. Burada değildi maske. Evet, burada. Maske. Maskenin rengini seçeceğim de pembe olsun. Kıyafete geldik. Kıyafet şöyle bir şey olsun. Rengi ne olsun, ne olsun, ne olsun. Buldum. Şöyle bir şey. Şimdi buraya da böyle bir pantolon istiyorum. Bunun rengi de böyle. Ayakkabı da sıra. Ama önce çorap giydireceğim. Ha, çorap. Ha, Gacha Club'da çorap var. Adını söyleyemiyorum. Her neyse. Eldiven. Ee, nasıl bir şey? Eldiven tıksın. Şöyle bir eldiven seviyorum. Sevdiğim şekilde giydiriyorum bu arada karakteri. Siyah daha güzel seviyorum ama e, onun uyuması için ayakkabı siyah olsun. Evet arkadaşlar, şimdi arka plan falan yapabiliyoruz. Ama ben değil de. En iyisi yok şu.
Ay kuyruk. Ya da ben bundan takmayayım. Şuraya kafasına şapka takayım. Hı. Şapkanın renginde şurası beyaz olsun. Arkadaşlar bu arada ses geliyor olabilir. Onun için özür dilerim. Ee, sonra kanat. Kanata gerek yok. Şu kolyeyi takacağım. Pembe bir kız yapıyorum. Kuyruk, kuyruk. Şu olsun. Yine pembe, beyaz. Evet. Karakterimizin tenini de, renk, teninin rengini değiştirelim. Evet, bu güzel. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir arka plan yapalım. Bu arada bir TikTok çekiyordum, o yüzden öyle. Görüyorlayıp TikTok videolarım var. Ee, nasıl bir arka plan nasıl? Nasıl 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 nasıl? Heh, buldum. Bunu burada yürürken yapabiliriz. Bu başka. Ee, nerede karakterimiz? Ah, burada. Karakterin eline bir şey vermeyi unuttum. Oradan görünce. Şöyle yapmak istiyorum. Hı, silah si- siyah olsun. Biraz beyaz kalsın. Bıçak kırmızı. Hani anlarsınız ya. Söylemek istemiyorum. Sonra burada. Bu arada YouTube'a bir hikaye yapıyorum. O yüzden öyle bir karakter var. Şöyle yapayım bu olanı da. Biraz komik olmaya çalışsın mı acaba? Bu arada arkadaşlar yorumlara iki tane iki tane yorum yazacağım. En çok beğeni alan yorumu e, hikaye e, o oyunla hikaye çıkartacağım.
Böyle olsun. Bir dakika koşsun bu da. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun fotoğrafını çekeceğim. Evet, şuraya ka- şuraya kameram gitti, kamera gitti. Çektim. Evet arkadaşlar, şimdi ise Galerya Global gireceğiz. Orada müziğini merak ediyorsanız siz de yükleyip. Bu bedava, diğeri ama daha demin yaptığımız sahnede paralı. Ama bedava. Bazılarınınkinde bedava. Sanırım tabletlerde bedava. Çünkü benimkinde bedavaydı. Ama telefonlarda ve bilgisayarda sanırım paralı. Evet. Karakterimiz yine bir kız. Yaptım böyle. Aslında çıplak değil, kıyafetlerinin şeyini yaptım. Çizgilerini beyaza çevirdim. Yani e, bilmiyorum. Kıyafeti koyalım da bazı takipçilerimiz ee, şey olsun. Ne yapayım, ne bileyim, şey söyleyemiyorum işte. Heh, çizgiyi koydum. Sonra e, bu seferkinde şirin bir kız yapsam mı acaba? Yok. Bu sefer de polislerden kaçan bir şey yapayım. Böyle onlara böyle, böyle şeyleri havalı buluyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama çok seviyorum. Hı, şu. Ya da dur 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 dur. Şu. Evet, renk renk. Tamam, değiştireyim. Seri katil yapıyorum. <laughs> Ya o yüzden üstünü hep kırmızı yapacağım. Seri katil kaçarken. Dıt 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 dındırın. Ama müzik söylemeyeyim, telif yemek istemiyorum. Bilmiyorum ama söylenince de yeni yeni ama. Şey. Bunda hırkalar da oluyor arkadaşlar. Ama Gacha Life'de yok. Bir dakika. Şu çizgileri alalım bir. Kıyafetlerin hiçbirini göremiyorum çünkü. Çizgilerin rengini yapayım. Siyah yapayım. Ha.
Heh. Şuradan da çizgiler. Şunun rengi de kırmızı. Şuradan hemen yüzüne yapmaya başlayalım. Göz rengini de kırmızı yapacağım. Kırmızı bir karakter işte. Ay, ne yaptım? <clears throat> Çatık bir kaş aranıyordu. Çatık bir kaş aranıyordu. Bulunamadı. İstediğim şekilde bulun. O zaman bu. Bir dakika. Face. <coughs> Aa, bunda burun da varmış. Bunu ilk defa fark ettim. Ha, o şeymiş, geç. Bunu da geç. Bir dakika ya. Ha, o bu oyunda yokmuş. Of ya. Neyse. Yok ya, ne alaka bu? Bu. Çünkü orada da şey vardı. Normal bıçak. Daha demin gördünüz zaten. Bir dakika, o bıçağı arırsam bulurum ben. Ee, yok. Ha, on beşe kadarmış, tamam. Bulamadım hala. Ve son yere de bak. Yok. Kredi kartı var. <laughs> Ha, buradaymış, tamam buldum. Bunu da kırmızı yapalım. Kırmızı bir karakter oldu. Diğer eline de aynısı.
Saça geçelim. <coughs> Arkadaşlar pardon, öksürüyorum. Nedense birkaç gün önce öksürük şey tuttu bende. Hah, buldum. Yine bundan yapacağım. Saç şeklini aynı yapacağım. Böyle. Son olarak ten rengini yapalım. Evet. Heh. Koyu olmasın ya. Şuralar. Videoyu bitirince bu arada ödev yapacağım. Evet. Şimdi buradan şey seçeceğim. Hareket. Ee, şeyden de seçebiliyorum ama olsun, buradan seçeceğim ben. Görsellere gelince. Koşsun. Dursun. Açılıyor sahnemiz. Heh, en son böyle bir şey yapıyordum. Buradan babayı şey yapmışım. Hikaye yapıp YouTube atacaktım ama atamadım. Çünkü çekemedim. Pardon, pardon, pardon. Çok üzüldüm. Çok utandım nedense. Neyse. Şimdi sahneden heh, yok. Kızı şöyle geriye al, şöyle yapalım. Bu tarafa dönmesi daha. Sonra ne yaptım ben ya? Burayı bilmiyorum. Oyunu tamamen keşfetmedim. O yüzden şimdi arayacağız. Tank var. Ne kadar akıllıca. <laughs> Tankla mı kovalayacaklar kız? Lan polis arabası yok mu? Yok. Hmm. Ne yaptım ben? Kulaklık yine. Aa, önceden kulaklık demiştim, ayakkabı. Reklam oyunu çıktı. Kediye basmayalım. Deneyeceğim süre dolana kadar.
Oynamıştım. Yine çıkmıştım. Tebrikler. Diğerinde çocuğun kafasına kulaklık düşüyordu. Ayağına kaldırmış böyle şey düşmesi düşüyormuş oldu, olabilir. Ha ben çark çevirmeyi yapmışım. elli elmas çıktı. Tankla kovalayamazlar kardeşim. Orada bu sesi Örümcek Adam diye bir kanal var. Ondan ç- kopya aldım ya. Ağzımdan çıkmıyor, alıştım. O sesi duyduysanız yanağıma vuruyorum. Yok. Demek ki karakter olarak polis yapacağız. Sensin karakter. Tipe bak. Tipe bak. Tipe bak. Ne kadar masum duruyor. Biraz. Bu boy yeter. Evet, geçelim arkadaşlar. Ee, nereden geçiliyordu? Heh, buradaydı. Geçsene. Heh. Yok kardeşim, biz bunu yapacağız. Evet, başlayalım polisimizi yapmaya. Polis yine kız olacak. Kız da kız, kız da kız, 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 kız da kız. Tamam, anladım. Yani sizi kötü bir söz anlamına koymuyorum arkadaşlar. Ee, kız yapacağız. Ya, ya arkadaşlar e, daha deminki şeyden dolayı öyle bir şey koymuyorum asla. Koymam asla. Takipçilerime kimse bulaşamaz. Takipçilerime ön, bulaşmak için önce bana bulaşmaları lazım ulan. Yok öyle kimseye kar... Takipçilerime kimse bir şey yapamaz. Bulaşamaz. Bulaşanı ağzını burnunu kırarım. Seviyorum ben takipçileri YouTube'a falan. Uzun süredir video atmıyorum yine. Neden atmıyorum? Bu videoyu atınca ah sonunda video attı diyeceksiniz. Bu arada video çektiğim takipçimin adını öğrendim. Videoma iki kere çıkan. Ama söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Ee, bu olsun. Bu olmadı ama hayır oldu. Polis. Kadın. Pantolonu yapalım. Bu da mavi. Ha, önce çorap seçelim.
Aklıma bu müzik geldi de telif yememek için söylemeyeceğim. Ayakkabıların rengi bu olamaz. Asla olamaz. Ha, bu olur. Bir dakika. Direkt ben maviye kapladı. Müzik yapmak yok. Müzik yapmak yok. Acaba telif yer miyim? Bilmiyorum ki ben. YouTube'u YouTube'un bla blasıyım. Söylesem acaba sorun olur mu? Aslında çok kişi kötü söz kullanıyor mu takipçiler? Arkadaşlar kötü söz kullanmak yok. Neden? Ay tablet düşecek. Düşme tablet. Burada tabletten TikTok çekiyorum. Nasıl bir şeyim ben? Ya kaşları kalın olmasın. <laughs> Bu olur. Polis kıza şapka ve silah vermeyi unuttum. Nasıl polis? Boynum kaşındı. Ay ne oldum ama artık. Bitirelim artık şunu. Şu karakteri fotoğrafı çekmek istiyorum artık bir an önce. Tabii asla sizden bıkmam. Bıkmam bıkmam. Niye sizden bıkayım ya? Sizden bıktığımı düşünenler varsa yanlış düşünüyor. Değil mi? Evet öyle evet. Şu an içimle konuşacağım. Ben kimseyle bıkmam değil mi içim? Evet. Bu arada sesi kendim çıkardım ha. Benim içim iç sesim var mı? İç ses. Yokmuş. Kafamı soktum tişörtüme iç ses için. Nasıl bir şeysin iç ses sen ya? Tamam, karakterinizi tamamladık. Bir dakika, pelerin verirsem nasıl durar?
Hmm, kötü durarmış. Şimdi kovalamacayı yapalım, yapalım. Parti, parti, parti. Polisimizi ayağa kaldıralım. Nerede polis? Heh, burada. Kalk polis. Koş peşinden oğlum. Koş, koş. Ah, yine aklıma müzik geldi. Çok söylemek istiyorum var ya. Polis. Git yavrucuğum. Şunun peşine. Ya böyle koşmacı olmasın ya. Çok kötü. Çünkü ellerindekiler kötü görünüyor. Ben vazgeçtim. Polisin elindeki çok kötü göründü silah. Ama olsun. Şimdi fotoğraf çekmesi. Çektim. Tamamdır. Şimdi fotoğraflara bakacağız. Kamera, kamera. Birinci fotoğrafımız yok, bu ikinci fotoğraf. Bu birinci fotoğraf. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu videonun altına iki yorum bırakacağım. O yorumlarda bu bu oyunun ve bu oyunun adı yazacak. En çok beğeni alanın en çok beğeni alan oyunun adını şey yapacağım. Onun hikayesini yapacağım. Bu ise Gacha Life'e beğeni atacaksınız. Bu ise Gacha Club'a atacaksınız. Adını söyleyemiyorum. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Şunların da kalp atayım. Ha bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.